Kendin mi dondurmanı yavrum kurbağalı? Ney? Lan kurbalı dondurma mı olur? Ee? Hey babalık bana karşı mı geldin sen? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ninja olacağım ben Japonya'ya gideceğim. Kung fu yapacağım. Oy! Ay. ay, ay. Oy kafam. Kötülerin karanlık kabusu olacağım. Ebe. Ee tövbe tövbe. Olmadı bu çocuk olmadı. Arkadaşlar. Arkadaşlar size çok önemli bir haberim var. Konuşan kediler olsun. <laughs> Lan ne oluyor ya? <laughs> arkadaşlar. Konuşan kediler 18. Başlarım böyle işe. Lan hepinizi mahvederim. Uy lan gelin. ne oluyor ya? Lan dedem yine rüya görüyor herhalde. Bir daha sizi bu mahallede görmeyeyim. Ya vallahi bana hiçbir yerde rahat yok. En iyisi gidip başka yerde yatayım. Hey baba. Evde değişik bir kedi var. Ben tırmık xc75. Dünyayı ele geçirmeye geldim. Oğlum bu nereden çıktı ya? Allah Allah sen de kimsin? Baba bu robot benim olsun mu? Yaklaşmayın çok tehlikeli olabilir. Bana liderinizi getirin. Baba minderinizi getirin diyor. Minder istiyor herhalde. Ne? Minder mi? Lan minderi nereden bulacağız şimdi? Görev iptal edildi. Dünyalı kediler çok şapşal. Miau. Oy! Ne yapıyorsun ya Şevket abi? Ödümü patlattın. Kedi sandım seni. Hay Allah'ım ya. iki saattir düşünüyorum. Bu bizim şapşal köpek. Bugün neden daha da şapşal görünüyor acaba? Gıcık oluyorum şu kediye tip tip bakıp duruyor. Kesin bir pislik yapacak yine. Oğlum takma kulak mı taktın lan? Sana ne ya? Yürü git başımdan. Sefil kedi. <laughs> Oy. Anam bu ne lan? Oğlum fare mi lan bu? Abi sen hayırdır nasıl bir faresin ya? Saygılar abi. Yengeye hürmetler. Ya kardeşim kaç kere söyledik şunun yanına bir kaşık verin bir şey verin ya İlle elimizle mi yiyeceğiz bunu yani Uy aman abi dur Hey kedi sana kaç kere söyledim seni bir daha bu mahallede görmeyeceğim diye Ya Fahri abi tamam kızma anlıyorum ben seni ama Sonuçta ben bir kediyim yani seni kovalamam lazım arkadaşlar dalga geçiyor benimle Ulan başlatma arkadaşlarından şimdi hepsini alır burada sıraya dizirim ha Gel buraya diyorum kaçma Ya Fahri abi sen beni yanlış anladın ya Hey kedi nereye böyle? Oy sen de kimsin? Utanmıyor musun kedilere laf atmaya? Seni terbiyesiz kocaman kaba balık bozuntusu. Ne oluyor ya? Ben ne dedim ki? Oy o ne ya? Baba! Baba karnında bir delik var. Hey baba uyan uyan. Karnın delinmiş diyorum. E ben şimdi yapıştırırım onu korkma. Tam işte orası tekir. Heh, böyle iyi mi? Yukarı yukarı biraz daha yukarı. Lan oğlum bir karar ver Allah Allah sırtın mı ağrıyor? Evet evet sırtım biraz daha bastır biraz daha. Lan oğlum nasıl bastırayım kediyim lan ben... E, şöyle çıkayım. Ulan bir doktora gitmedin ha. Ay, her sabah sporumu mutlaka yaparım. Biraz yorucu ama kendinizi de hissettiriyor. Ay Minnoş Hanım gerçekten saçlarını harika oldu. 6,5 saate uğraştım ama gerçekten süper oldu. Minnoş Hanım. Allah Allah. Az önce elimde süpersonik bir basketbol topu vardı. Şöyle oynuyordum böyle böyle yapıyordum. Ama topu göremiyorum şimdi. Nereye gittiyse çok hızlı galiba. Hah, işte oradaymış. Bak şimdiye kaldım. Heh. edecek. Banyo bitti. Oy, bey, ne oluyor ya? Ya iyiydik böyle ya ne güzel sıcak sıcak. Allah Allah ben devam edeceğim banyoya. Hem bazı pirelerim tam olarak temizlenmiş sayılmaz. Oh. Hadi artık tamam. Gel buraya Ya ne oluyor ya parası... Pamuk neredesin? Eyvah sahip çağırıyor. Şu pencere kenarlarındaki sallanan garip ipler beni çok sinir ediyor. E, geliyorum sahip. Oy. E, gelemiyorum. İmdat. ek kaldım ben burada. Miau. <laughs> Anne. La değil mi kardeşim? Ya saçmalama çık artık. Annem kızıyor. Ya vallahi karışmam bak üzerimde bir iki tane pire kaldı hala. Ponçik bak sabrımı mı taşırıyorsun artık? E, tamam tamam hiçbir şey taşırmayacağım. Bak taşırmıyorum. Tamam böyle iyiyim ben. Oy. İyi tamam Ponçik. Yarın veterinere gidersin o zaman. <laughs> İlk deneme başarısızlıkla sonuçlandı. Sporcu ikinci denemesini yapacak. <gülüyor> <gülüyor> İkinci denemesinden de sonuç alamayan talihsiz sporcumuz son hakkını kullanıyor. Hey bak şimdi sana ne göstereceğim. Televizyonu böyle tersten izleyince çok komik oluyor. Bak şimdi böyle önce tersten ben... Ay! Bu kedi tam bir şapşal. Lan oğlum İsmail artık vallahi çekeceğim şu bilgisayarın fişini şey, ha. Lan Ulan nasıl çıkıyor lan bu? Ulan sabahtan beri bilgisayarın başındasın. Şunu çeksene. Lan, oğlum ne yaptın lan? Yapıştırdın mı bunu buraya? Ay çok şapşiksin ya. Tırmık koş televizyonda çok komik bir şey var. Ne televizyonda komik bir şey mi var? Geliyorum. E, geliyorum. Oy, Biraz zor oluyor ama gelmeye çalışıyorum. E, tamam. Evet bir tane kaldı. Yok. E, oy. Ay çok komikti Tırmık Yetişemedim. bitti. Ama bu haksızlık ya. Minnoş. Lan oğlum İsmail sana şimdi şipşak bir çarpacağım o zaman göreceksin şapşik mi şipşak mı nasıl çıkıyor lan bu? Ya sabah akşam bilgisayar sabah akşam bilgisayar iyice zombiye döndüm bunun başında. Şimdi seni Sabiha teyze söylemiyor muyum bak. Oy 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 susamışım vallahi. <laughs> ya sabır ya sabır ya sabır. Ya şimdi böyle yağmur damlası gibi <laughs> ne içtiğimizi anlayamadık vallahi ya. <laughs> Ulan bir suyu açmayı akıl edemedi damlacık beyinle 2 saattir acetti bizi burada. Müzik çok acayip değil mi kanka? Valla çok güzel de bizim kedi videosunda ne işimiz var onu anlamadım. Ben de anlamadım kanka boş ver ortamlara bakalım biz. Ya minnoş bakıyorsun ama bak bu sefer bakmayacaksın tamam mı? Hadi bakmıyorum tamam öbür tarafa bakıyorum hadi ya. Bak karıştırıyorum. Tamam çabuk ol biraz. Bakalım bu sefer bulabilecek misin? <laughs> Acaba burada mı? 40 yıllık topumun kokusunu benden hiçbir şey saklayamaz. Hoppa! Ya Minnoş ya. O kanka hoş geldin ya geç geç. Aa Melike merhaba. Ay ne güzel kız. Sen de geç lan. Enişte hoş geldin. Gel buyur. Bu kim diye? Geç hadi geç.